Of, canım çok tatlı çekti. Mutfağa gideyim de bakayım bir. Gofret buldum, bunu yiyeceğim. Ne? Gofret mi? Kuş, sen de bunu duydun mu? Bana gofret verir misin? Hayır beni bu. Önce ben buldum gofreti. Of! Ben gidiyorum ya. Ben şimdi sana gününü gösteririm Ahmet. Of, ben çok susadım. Bir su içeyim. Ahmet gitti, gofretini alabilirim. Şşt, ben kametini al, arkasına saklandım. Ahmet duymasın. Hadi bay bay. Gofretim nerede? Kesin biri aldı. Ben şimdi onu vuralım. Burada yok. Burada da yok. Salonun tabatına takına bakayım. Burada.
Johnny, Eating sugar.
Yes, Papa. No, Papa.
Open your mouth.
Niye gofretimi aldın? Ona isim vermedin. İlk bir, hadi ikimiz yiyelim.